Of! Hay hak! Perde kurduk, ışık yaktık, gösteririz gölge hayal. Gerçeğin aynasıdır bu, sanılmayan martaval. Yar bana bir eğlence, aman bana bir eğlence. Ah Karagöz'üm, şöyle bir kere de seslenince hemen gelsen, gelsen de beni bekletmesen. Ağaç oldum burada efendim. Bekle yahu bekle Hacivat, kök salınca gelirim. Aman Karagöz'üm, şakayı bırak da in aşağı, seni özledim yahu. Elin dolu gelirsen diye yollarını gözledim yahu. Ee, madem öyle dersin aşağıya gel de yüzünü göreyim yahu. Dur dur patlama, geldim yahu geldim. Ee, Hacivat bana ne getirdin yahu? Canım ne getireyim? Hoş sohbet, güzel muhabbet getirdim. Yok istemem istemem. Benim canım onlardan çekmiyor. Neyse zaten benim hanım eli dolu gelir. Pazardan bir şeyler getirir yahu. Ah öyle mi? Demek senin hanım da pazara gitti. Benim hanım da gitti. Ben de birazdan gidip ona yardım edeceğim yahu. <laughs> Madem öyle gitmişken benim hanımı da görürsen onun poşetlerine de yardım et yahu. Merak etme sevgili Karagöz'üm. Komşuluk hakkıdır. Tabii ki yardım ederim. O zaman ben yavaş yavaş gideyim. Senin de iyi olduğunu gördüm ya, içim rahatladı. Ben de artık pazara doğru gideyim de. Haydi sana hayırlı günler. <laughs> Yahu neyse yahu, bu işi de Hacivat'a yüklediğime göre benim hanıma yardım etmeme gerek kalmadı. Aa, hanım geliyor yahu. Hanım, hanım ne çabuk geldin yahu. Aa.
Ah Karagöz, ah sorma. Pazar bir kalabalıktı ki anlatamam. Ay zaten alacaklarımın da hepsini alamadım ama neyse artık. E olmadı e, mahalleden geçen satıcılardan alırım canım, ne yapayım?
Aman hanım, daha ne alacaksın yahu? Bir sürü şey almışsın. Yetmedi mi yahu?
Bana bak Karagöz, sana ne be adam? Ne karışıyorsun sen bakayım benim işime? Aa, boş boş konuşma da çekil bakayım yolumdan. Daha elimde bir sürü iş var yahu. Evde bir sürü iş yapacağım. Sen de burada çok oya... Aa, dur bakayım. Sen burada niye boş boş duruyorsun? Düş bakayım sen benim önüme de şu poşetlere yardım et. Çok yoruldum yahu.
E, tamam hanım tamam, kızma yahu, tamam geliyorum yahu geliyorum.
Yürü bakayım.
Geldim geldim hanım, beni zorlama, geldim yahu.
Aa.
Bay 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 bay. <laughs> Ay.
Ah Karagöz, al bakayım şu poşetleri yahu.
Ya tamam hanım, acele etme, telaş etme, tamam da nereye koyayım bunları?
Yahu şöyle kenara bir yere koy işte canım. Aa, zaten ellerim koptu, şuraya bak.
Ya tamam hanım tamam, ben de yoruldum yahu. <laughs> Ya ben de üstümü değişeceğim. Ondan sonra şuraya biraz uzanayım, dinleneyim, olur mu?
Bana bak, çok oyalanma, zaten bütün gün uyuyorsun.
Tamam hanım tamam yahu tamam.
Meyveci geldi meyveci. C vitamini dolu bunlar. Taze taze dalından meyveler.
Aa Karagöz, bana bak, duydun mu? Ay meyveci gelmiş galiba. Koş çabuk hemen git bak bakayım. E neler satıyor yahu? Ay sepeti sal da alacağım şeyler vardı. Onlar var mıymış bak bakalım.
Tamam hanım tamam, dur yahu, şöyle tam uzanmıştım, bir rahat vermedin, dur tamam toparlanayım, bakacağım şimdi. Ay sepeti de alayım şuradan. Ee, aa, dur bakayım. Aa, ne? Hu, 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 meyveci nelerin var yahu, nelerin?
Meyve var efendim. Taze meyvelerim var. C vitamini deposu bunlar. Dalından yeni koptu. Yaprağı üstünde. Elma var, armut var, çilek var.
Hanım, hu, meyveler, meyvelerden almayalım.
Aa nedenmiş Karagöz?
Ya bunların içinde yaprak varmış. Olmaz bunlar, yenmez. Acıdır bunlar yahu, acıdır.
Yahu saçmalama be adam. Sal sepeti de oradan iki kilo çilek al bakayım. E bizim oğlan pek sever bilirsin. Ay al da yesin oğluşum.
Ha, öyle mi? Demek bizim oğlan için ha? Meyveci, meyveci. Oradan iki kilo yapraksız çilek ver bakayım. Sepete de koy, tamam mı? Hadi bakayım yahu. Oradan da paranı alırsın ha.
Buyurun efendim, geliyorum, geliyorum efendim. Geldim, geldim, geldim. Eh, şöyle, şöyle buyurun efendim. Haftaya da görüşürüz. Allah bereket versin. Afiyet olsun.
Aman aman, selametle. Hadi güle güle hadi. Yahu tamam yahu. Hanım aldım aldım. Bak bakalım istediğin gibi mi? <laughs>
Bakayım bakayım içeri getir. Aa bakayım. Ha iyi tamam. Ay iyi, iyi güzelmiş, tazeymiş. Hadi bunları mutfağa götür de benim oğluşum güzelce yesin, yıkayayım.
Tamam hanım tamam, götürüyorum yahu, götürüyorum. Ay, ay.
Oy! Balıkçı geldi, balıkçı. Çok taze balıklarım var, balıkçı geldi.
Aa Karagöz, bana bak, duydun mu? Ay balıkçı gelmiş. Git bak bakayım balıkları nasılmış, taze miymiş değil miymiş? Bak sepeti sal da bir kilo balık al. Ay bizim oğlan pek sever biliyorsun. Sepeti sal da e, balık al oğlum, balık yesin yahu.
Ee, tamam hanım, tamam yahu. Tamam, bakıyorum şimdi camdan, dur bakayım yahu. Ay ay. Hu balıkçı, nasılmış senin balıkların bakayım yahu?
Oy efendim, top taze balıklarım var, çapçanlı balıklarım var.
Ne? Canlı mı? Nasıl canlı yani? Yahu öyle şey mi olur?
Çok güzel bunlar, çok güzel. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya. Havşama, havşama, hay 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 hay.
Hanım, hanım, olmaz yahu. Biz bu balıklardan alamayız.
Aa nedenmiş Karagöz?
Ya baksana, balıklar canlıymış. Yerinde duramıyorlarmış. Hep oynuyorlarmış. Yani oynayan balıkları da ilk defa görüyorum yahu.
Bana bak Karagöz. Aa yine saçmalıyorsun sen. Olur mu canım hiç öyle şey? Hadi bakayım al oradan bir kilo balık da. Ay oğlum acıktı yahu.
Ha, tamam anladım anladım. Hu balıkçı, ver bakalım oradan bana bir kilo oynayan oynamayan balıklardan yahu.
Uy tamam efendim, tamam efendim. Ha, geliyorum, geliyorum, bakayım şuraya bırakayım da. Hah, uy buyurun, afiyet olsun, afiyet olsun. Haydi size hayırlı günler.
Huu, hanım orada mısın yahu?
Yahu buradayım buradayım, ne var söyle bakayım.
Hanım aldım balıkları ama oynamayan balıkları aldım, olur mu?
Yahu ne demek o oynayan oynamayan? Yahu aklımı karıştırdın yahu. Hay Allah'ım, bana bak, çek sepeti içeri de artık. E şu balıkları getir, daha onun işi uzun. Ben daha onu temizleyeceğim. E, yahu daha pişireceğim yahu. Hay Allah'ım.
Aa, aa, tamam tamam anladım. Bakayım bakayım dur, dur bakayım beğenecek misin? Sepeti bir çekeyim de getiriyorum yahu, getirdim. Ay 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 ay.
Yahu Allah Allah, gel bak. E, e hani nerede?
Ne? Ne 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 nerede yahu?
Yahu balıklar nerede balıklar?
Hanım görmüyor musun yahu? Sepetin içinde. E, aa, aa, hanım balıklar nerede yahu?
Yahu işte ben de onu söylüyorum. E nerede bu balıklar yahu? E nerede bu aldığın balıklar?
Ya, ya hanım, hanım gördün mü bak ben sana bunlar oynayan balık, oynayan balık demiştim. Yerinde duramıyorlarmıştı demiştim sana ya. Bak duramamışlar. Sepetten inip oynaya oynaya gitmişler yahu.
Tüh, Allah iyiliğini versin senin yahu. Hiç öyle şey olur mu? Yine beceremedin değil mi? Alıp getirene kadar kaybettim balıkları.
Ben de anlamadım hanım. Neyse, neyse ben de şöyle çıkıp dışarı mı bakayım yahu? Nereye gitti bu balıklar yahu?
Bana bak, yine bir işi daha beceremedin. Git bak bakayım, hemen dışarı çık. Al bak bakayım, belki sepetle çekerken düşürmüşsündür. Ay ay, ben onlar olmazsa ne yetiştireceğim iftara?
Tamam hanım telaş etme, dur dediğin gibi sepetten belki yere düşmüştür. Alırım şimdi. Hadi, hadi bir çıkayım bakayım. Ay. Aa, ya bu balıklar yerde mi? Yoksa gökte mi? Ne oldu yahu? Miyav, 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 miyav. Aa, aa, sen nereden çıktın yahu? Miyav, miyav. Bana bak, yoksa bizim balıkları sen mi yedin? Miyav, miyav, miyav. Aa, demek, demek dur, dur kaçma. Demek balıkları sen yedin. Dur getir benim balıkları. Akşama yiyeceğiz. İftara yetiştireceğiz. Oğluşum yiyecek yahu. Vay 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 vay.